Merhaba sevgili takipçilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok kolay bir model ile geldim. Şöyle elimde az bir ipim var ama bu ip bana yeterli. E, bebek ipi kullandım. Şöyle elimde üç buçuk milim bir şişim var. Küçük olmasının sebebi videolarda daha rahat örebilmem. Ama elinizde küçük bir şişiniz varsa onunla da yapabilirsiniz. Ben şişime dört tane ilmek atarak başlıyorum. Şu şekilde dört tane ilmek yaptım sadece. Ben her zaman ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bazıları boş örüyor ama ben de bu şekilde yapıyorum. Düz olarak ilmeğimi örüyorum ki kenarları düzgün olsun. Haroşa örüyorum arkadaşlar. Birçoğunuz biliyordur ama belki kolay bir model olduğu için yapmak isteyen, şiş örgüsü bilmeyen arkadaşlarım olur. Onun için haroşa sadece belli bir taraftan ya tersten ya düzden örüyorsunuz sürekli. Benim kolayıma düzden örmek geliyor. Son ilmeği ben örmüyorum. Kenarları düzgün olsun diye ilmeğimi benden tarafa atıyorum ön yüze. Bu şekilde çıkartıyorum. Şöyle on beş sıra kadar haroşa öreceğiz. on beş diş ters olacak yani arkadaşlar. Bakın ilk ilmeğimi örüyorum. Diğerlerini de zaten bu şekilde. Hep haroşa yapacağım. on beş diş. Ve gerçekten çok kolay ve e, pratik bir model. Hediye edebilirsiniz. Kendi bebeğinize yapabilirsiniz. Satabilirsiniz. Çeşitlilik sağlarsınız bu şekilde. Şimdi bakın on beş tane diş olacak şekilde, on beş diş haroşam olacak şekilde ben hemen örüp geliyorum. on dört diş haroşa ördüm. Şu yanlarından da sayabilirsiniz isterseniz, buradan anlamıyorsanız. Şu kısımlardan toplam on dört diyorum, pardon, on beş diş haroşa ördüm. Tamamladım. Benim dediğim teknikle yaparsanız eğer, bakın uç kısımlarını, yani yan kısımlarını ne kadar nizami ve düzgün. Şimdi artık arttırma işlemi yapacağız. İlkini örüyorum. Daha sonra arkadaşlar bir tane arttırıyorum. Bakın şöyle arttırmamı yaptım. Bir, iki tane örüyorum. Sıra sonuna örmeden, zaten ben örmeden alıyorum. Bir tane daha arttırma yapıyorum. Bir saniye, pardon. Şöyle ipim karıştı birazcık. Şöyle hemen kapatmadan bir tane daha arttırma yapıyorum. Ve zaten ben bunu örmeden alıyorum. Sıra başında örüyorum. Bu örgümün tersi. Örgümüzün tersi olduğu zaman aşağıdaki başlangıç ipimiz sağda olur. Tersinde hiçbir şey yapmıyorum. Hepsini haroşa olarak örmeye devam ediyorum. Arttırmalarımı da aynı şekilde.
Her zaman düz tarafta artırma yapacağız. Sıra başında ve sıra sonunda artırmalarım olacak. Yine bakın düz yüze geçtik. Şu kısım dediğim gibi diğer tarafta. Şimdi hemen bir tane artırma yapıyorum. Örmeye devam ediyorum. Hemen bunu da örelim. Ve bir tane de artırma yapalım. Bunu boşalıyorum ben. Kenar sayılarım düzgün olması için. Şimdi ilmeklerimizi sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ilmeğim oldu. dört ilmekle başladık. sekiz ilmek. Bir tane daha göstermek istiyorum size. Sıra başında normal olarak örüyorum. Şu şekilde. Ters yüzü zaten. Şu anda örgümün. Artırma yapmıştık. Bunları şöyle ters olarak örmeye devam edelim. Bunlar biraz zor gelebilir. Sıkı yapmış olabilirsiniz. Hiç sorun değil. Örmüyoruz. Kaçırmayalım. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar sekiz ilmeğimiz var. Bu sekiz ilmeği yirmi dört ilmek oluncaya kadar örgümüzün düz kısmında birer tane, bir tane başta, birer tane sonda her sırada artırarak devam ediyoruz. Ters kısımda artırma yapmıyoruz. yirmi dört ilmek olduktan sonra örgümüzün düz kısmına gelip tekrar devamını anlatacağım. Şimdi ben toplamda yirmi dört tane ilmeğim oldu dediğim gibi düz kısma geçtim. Artık hiç arttırma ve eksiltme yapmadan bu yirmi dört sıradan sonra on beş diş, toplam on beş diş haroşa örüyoruz. Dediğim şekilde on beş diş tekrar haroşa ördüm. Hiçbir şekilde artırma ve eksiltme yapmadan. Modelimizi baştan tekrar size anlatmak isterim. dört ilmekle başladık. on beş diş haroşa ördük. Daha sonra düz taraflarımızda, örgümüzün düz kısmında ikişer tane bir başta bir sonda olmak üzere artırma yaparak devam ettik. yirmi dört tane ilmek elde ettikten sonra tekrar on beş diş yirmi dört ilmekle birlikte ördük. Örgümüzün düz kısmına geçtik. Tamamladım şu şekilde.
Şimdi ise başta yaptığımız işlemi tekrar uyguluyoruz. Bu üçgen formunu tekrar vereceğiz bu kısma. Zarf bebek patiği çok basit ve çok kolay. Bunu söylemek isterim. Şu şekilde üçgen formunu buraya da vereceğiz. Bunun için ise yapmamız gereken işlem şu. Düz kısma geçtiğimizde bir ilmek örüp iki ilmek kesiyoruz. Devamını örüyoruz ve sonda da aynı şekilde iki ilmek kesip son ilmeği örüyoruz. Her sırada aynı şeyi yapıyoruz. Yani her sırada dediğim, karıştırmayın lütfen. Düz kısımlarda sadece kesme işlemi yapıyoruz. Ters kısımlarda düz olarak sayımızı örüyoruz. Hemen ben size başlayıp göstermek istiyorum. Şu şekilde birinci ilmeğimi ördüm. Diğer ilmeklerimi ise beraber alarak örüyorum. Ve ilmek sayımı düşürmüş oluyorum bu şekilde. Burada hiçbir şey yapmıyorum. Sıra sonundaki üç ilmeğim kalasıya kadar örüyorum. Sıra sonunda söylediğim gibi üç ilmeğim kaldı. İkisini birlikte örüyorum ve bu şekilde ilmeklerimi azaltmış oluyorum. Bunu örmüyorum. Bakın kenar ilmeklerimi göstermek isterim. Hepsi aynı hizada düz bir şekilde ilerliyor. Örgümün ters kısmına geçtik. Ördüm bunu. Hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Bu sırada sadece haroşa yapıyoruz. Tekrar sıra başına geldik. Bir kez daha göstereceğim sıra başımı. Düz kısmım. Bir tane ördüm, iki tane kesiyorum. Hiçbir zorluğu yok arkadaşlar. Örgümüz hep haroşadan ilerliyor. Ve arttırma, eksiltme yapıyoruz. Bakın eksiltmemi yaptım. Devam edip sıra sonunda da eksiltme yaptıktan sonra ilmek sayım dört tane kalıncaya kadar bu şekilde yapıyoruz. Çünkü bitireceğiz artık. Bu şekilde örgümü tamamladım. Dediğim gibi on beş diş bu şekilde yine ördüm, dört ilmek. En son kestim. Bakın kesme yerim burası. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Şimdi arkadaşlar daha önce de söylediğim videomda zarf patik olacak bu. Zarf bebek patiğimiz olacak. Şu şekilde eşitleyerek buradaki ilmeklerimizi tam denk getirerek dikmeye başlayacağım ben. Bu örgümün düz kısmı, bakın şöyle göstereyim.
Burası benim örgümün düz kısmı. Şu kesme yerinden anlayabilirsiniz. Şimdi ben patiğimi ters çevirip tersten dikeceğim. Düz çevirdiğim zaman içerisi belli olmayacak. Şimdi tam olarak ilmekleri karşılıklı denk getirip hizalıyorum ve dikmeye başlayalım. Şöyle elimde iğnem var, ipimi taktım ben. Tam olarak karşısına denk gelecek şekilde şöyle bir bakıp hesaplamak istiyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Tamam. Tam denk gelmiş arkadaşlar. Ben şuradan bakın. İçteki ilmeklerden geçirerek dikiyorum. Ama önce bir ipimi sabitlemek istiyorum. Ops, çıktı. Hemen bir ipimi sabitleyeyim dikkatli bir şekilde. Çok fazla çekmeden. Bu arada YouTube kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Şu şekilde YouTube aboneliğini birçok kişi ücretli sanıyor ama arkadaşlar sadece bir tıka bakıyor. Hiçbir şekilde ücretli bir şey değil. Bildirimlerinizi de açarsanız eğer videolarımı kaçırmamış olursunuz. Yaz dönemi geliyor. İstekleriniz varsa örmemi istediğiniz modeller Instagram sayfamdan bana yazabilirsiniz. Dönüşüm atölyem diye aratırsanız eğer bulursunuz zaten. Şu şekilde bu kısmı dikmeyi tamamladım ben. İçteki ilmeklerden yaptım arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir kez daha döneceğim. Bu kısmı da aynı şekilde eşitleyerek dikeceğim. Ve zaten patiğimizin artık bitmiş olduğunu göreceksiniz. Evet, patiğimizi tamamladık. Şimdi zarf patik oldu şu şekilde. Ben bir de manken üzerinde göstereceğim sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.